Bir tane bu ekliyorum.
Bugün yılbaşı kurabiyesi yapacağım. Onun için bir kurabiye kalıbı bakmaya geldim. Bu da yokmuş ama şöyle Noel Baba buldum. Ağacın altına bence çok tatlı durur. Bayağı da büyük. Bir de yılbaşında evdeyiz. Masaya şöyle yılbaşı masası hazırlayacağım. Böyle kokina falan da koymayı düşünüyorum. Şık durur. Kokinam var aslında, çiçek olarak değil de böyle masaya dekoratif koyma amaçlı. <laughs> Bu Noel Baba'yı çok sevdim. Almak istiyordum zaten ağacın altına. Şimdi bunu alıyorum.
Kurabiye kalıbı almak için şimdi başka bir yere geldim. Noel Babamı aldım. Bir de buraya bakalım. Burada vardır diye düşünüyorum. Hiçbir yerde bulamadım. Evet, sonunda buldum istemediğim kadar.
Ya bu şey değil, çikolata yani.
Kurabiye kalıplarını da buldum. Bir de şöyle kanepe falan yaparsak kürdan yerine bunlara batırmak daha güzel olabilir. Kanepe yapan Ege de geldi. <laughs> Bak kanepe için sana böyle kürdanlar alıyorum.
Bak. Bana aldın.
Evet, sen yapıyorsun ya aşkım kanepeleri.
Hallederiz.
Kurabiye kalıplarını sonunda buldum. Çok mutluyum.
Evet, bir sürü var şu an ben de görebiliyorum.
Hiçbir yerde yoktu.
Ay.
Şöyle.
Evet.
Tamam, ben şimdi neler aldım? Bu kürdanları aldım.
Al inşallah.
Şöyle iki tane kokini aldım.
Bunları mı?
Ha.
Olur. Bunlar canlı mı?
Hayır canım.
Ha, tamam.
Şimdi Filiz annelere geldik. Yemek yiyeceğiz. Ege işten çıkmıştı. Şöyle sofrayı kuracağız. Kamerayı da şöyle sabitleyeyim. Evet. Şöyle mercimek çorbası. Şöyle. Eve geldik şimdi. En son Filiz annelerdeydik biliyorsunuz. Yemek falan yedik. Şimdi mutfağa geçiyoruz sizlerle birlikte ve gingerbread cookie yapıyoruz. Ve iki tane aldım. Bir tane böyle zencefil adam. Bir tane de böyle çam ağacı aldım. Bu ikisiyle yapacağım. Malzemeleri de hazırladım. Şöyle şunu da alalım. Oda sıcaklığında yaklaşık böyle 50-60 gram civarı tereyağı koyacağım. Yarım su bardağı ya da bir su bardağı olması lazım. Tariften tekrar bakacağım. Pekmez koyacağım. Bir yumurta, vanilin, 3,5 su bardağı un. Şekeri de tam hatırlamıyorum. Bakacağım ve söyleyeceğim tekrar size. Bu arada bir de tarçın koyacağım. Şöyle oda sıcaklığında beklettiğim tereyağını ekliyorum önce. Bir su bardağı da şeker ekleyeceğim. Hatta 1,5 ekleyeceğim. 1,5 su bardağı da şeker ekledim. Bence ben bunu elimle yoğurmalıyım. Çünkü yani tarifte mikserle diyor da bu mikserle olmaz bence. Ben elimle yoğuracağım vallahi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tane yumurta kırıyorum.
Şimdi miksere geçeceğim. Çünkü yumurta bunu bayağı bir yumuşattı. Şu anda mikseri kullanabilirim. Az önce bayağı katı olduğu için miksere geçmedim. Ama şekerin erimesi için mikserle devam etmem gerekiyor bence. 3 su bardağı un ekliyorum. Tariflerin bazılarında kabartma tozu koyuyor bir çay kaşığı. Bazılarında koymuyor. Bilemedim şu anda. Vallahi şöyle bir çay kaşığının yarısı kadar koyuyorum. Bir azıcık daha koyayım. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tarçın ekliyorum. Tarçını çok aşırı yoğun olduğu zaman sevmiyorum. O yüzden çok abartmayacağım. Yarımdan biraz az da pekmez koyacağım. Bence yeterli. Ay, eldiven beni sinir etti. Sürekli elimden çıkıyor ya. Hamuru biraz yuvarlayacağım ve bir 10 dakika kadar dolapta bekleteceğim. Sonra merdane yardımıyla açarız ve kalıplara koyarız. O sırada fırını da ısıtalım.
Herkese yeniden selam. Bugün kamerayı çok fazla açamadım. Bir kahvaltı hazırladık sizlerle birlikte. Sonrasında ben duş aldım. Birkaç işim vardı. Onları falan hallettim. Anca açabildim. Şimdi sizlerle birlikte bir market alışverişi listesi hazırlayacağız. O yüzden böyle yanımda defter falan da getirdim. Hemen başlamak istiyorum. Ege işten geldi. Bir şeyler falan atıştırdık. Hızlıca market alışverişi listemizi yapıp markete gideceğiz. Çünkü biz cumartesi günü, yani yılbaşı gecesi evdeyiz. Arkadaşlarımız geliyor Mersin'den. Biz de toplanıyoruz. Onun için bir misafir menüsü hazırlayacağım. Kafamda belirledim zaten yapacaklarımı. Yapacaklarıma göre de şimdi market alışverişi listemizi oluşturacağız. Sizlerle birlikte yapmak istedim. Şöyle şu kalemi açalım. Masaya da oturabilirim aslında. Şimdi önce neler yapacağım ondan bahsedeyim. Fix, Rus salatası ve tarator. Çünkü gerçekten güzel oluyor ve ben çok seviyorum. Onun dışında muammara ve baba ganoush yapmaya karar verdim. Onlar için de zaten mezelerin genelinde yoğurt olması gerekiyor. O yüzden şöyle bir diyorum, süzme yoğurt. Büyük bir süzme yoğurt ama ben masaya geçeceğim. Listeyi siz de görün istiyorum. Hemen listemizi yazmaya başlayalım hızlı bir şekilde. Zaten yapacağım çoğu menüde yoğurt kullanacağım için o yüzden süzme yoğurt diyorum. Garnitür Rus salatası için közlenmiş biber, közlenmiş patlıcan. Bunları da baba ganoush'ta kullanacağım. Brokoli salatası yapacağım yine. Çok güzel oluyor brokoli. Havuç da koyuyorum ona, havuç. Cevizimiz, sarımsağımız falan var. 5 diyelim. Şöyle başlık da atayım, market alışveriş, market listesi diye. Yazdım ben başka. Tost ekmeği çok tüketiyoruz. Lavaş ekmeği çok tüketiyoruz. Lavaş ekmeği. Kalçalı tavuk but lazım. Çünkü tavuk yapacağım. Fırında böyle soslu falan güzel yılbaşı tavuğu yapacağım. Hindi biraz zor piştiği için ilk başta bir hindi düşünmüştüm ama vazgeçtim ondan. Tavukları da geçen de aldık. O yüzden tavuğu almayacağım. Aşkım buzluğa bakar mısın? Nohut var mı? Şu an bir yandan da düşünüyorum ne var ne yok. Yapacağım şeylere göre bir liste oluşturuyorum. Domates çorbası yapacağım.
Var mı? Muammara yapacağım. Muammara için domates salçası, biber salçası, ekmek kırıntısı falan gerekiyor. Onların da hepsi var. Çok da bir eksiğimiz yokmuş sanki.
Nohut yok.
Nohut yok mu? O zaman nohut alacağız. Nohut. İçeceğimiz yok. Ayranımız yok. Ayran alırız. Meyve suyumuz yok aşkım. Meyve suyu sabahları. Şeftali, vişne. Kahvaltılık bir şeyler alırız yine. Kahvaltılık yazalım. Çünkü kahvaltılık hiçbir şeyimiz kalmadı. İşte salam, sosis. Kaşar peynirimiz yok. Kaşar peyniri. Tamam, yani bu şekilde. Şöyle yazdım ben. Şimdi çıkalım, bir an önce markete gidelim. Metro markete gideceğiz. Yine muhakkak eksik bir şeyler var. Bu arada dün yaptığım kurabiyeleri en son size göstermedim. Çünkü süslemedim henüz arkadaşlar. Şimdi markete gidiyoruz. Süslemek için de birkaç bir şey alacağız. Akşam gelince birlikte süsleriz. Bu arada <laughs> bir kısmı yandı.
Hayır yanmadı, onlar kakaolu.
<laughs> Ege ya.
Hayır onlar kakaolu, onlar yanmadı.
<laughs> Üzgünüm, yandı. Fırında böyle birkaç dakika fazla bekletmişim. Çok ince oldukları için yandılar. Neyse, yapacak bir şey yok.
Öyle de güzel, ben dün tadına baktım.
Taş gibi. <laughs> Yenmiyor aşkım.
Sütle, çayla, kahveyle falan yumuşatınca yeniyor. Bir şekilde gidiyor.
Şimdi geldik arkadaşlar metroya ve geçiyoruz. Market arabası nerede?
O market arabası değil.
Bence şu anda şarküteri kısmına gidelim.
Gidelim.
Ama hepsi, yazdıklarımın hepsi orada resmen.
O zaman haydi bakalım.
Ceketimi almadım.
Arabaya bıraktım.
İlk olarak bence onu halledelim. Sonra çıkalım oradan ki sonrası daha kolay olur.
Şu an soğuk başladı.
Bak şu an donmaya <laughs> başladı.
Hadi bakalım.
Hemen hızlıca alıyorum, çıkıyorum. Kendimi psikolojik olarak hazırlıyorum. Biz tost çok tükettiğimiz için tostu da genelde böyle kaşarlı, kaşarlı sucuklu falan yapıyoruz. O yüzden şöyle bir tane kaşar alıyorum. Bak şu da var. Dilimli direkt. Çok pratik oluyor. Sucuk var. Sosis ve salam alabiliriz. Aç bitir yok mu burada ya? Tütsülenmiş işte burada. Ben tütsülenmiş daha çok seviyorum. Şöyle tütsülenmiş sosis alıyoruz Banvit'in.
İşte. Diyorum. Ege diyor ki düşünme burada diyor.
Burada düşünmek yasak ya. Kapıda düşüneceksin, ondan sonra gireceksin.
Bu ne?
Hayır hayır, o değil.
Ha, bu mu?
Aha.
Şöyle Namet'in piliç fümesini alıyoruz bir tane.
Bir tane daha al istersen.
Bir tane daha mı alayım?
Hı, çok tüketiyoruz onu.
Evet. Tarihine de bakayım da. Şöyle aç bitir. Fıstıklı alayım mı? Ben çok seviyorum.
Olur.
Şöyle aç bitir hindi salam alıyoruz. Fıstıklı aldım. Çok güzel oluyor sandviçlerde falan. Bu da tamam. Yumurta var.
Peynirimiz var. Yoğurdumuz eksik şu an sadece listede.
Yoğurt, evet. Nerede yoğurt var?
Bilmiyorum, yoğurt.
Ayran alacaktık. Ayran alalım. Eker ayran. Peki çalkalama.
Yok, şu an içmeyeceğiz onu.
<laughs>
<laughs> Boş ver, koy öyle.
Büyük bir süzme yoğurt alacağım çünkü yapacağım çoğu mezeyi yoğurtla yapacağım. Şunu mu alalım? Yok, bu da çok olur. Bakıyorum.
Yetmez diye düşünüyorsan.
Süzme yoğurt.
Hı hı. O yanındaki kaç gram?
Ya birini şöyle birini şöyle alalım. Çünkü 6 kişiyiz ya.
Onu değil de diğerini al ya, arkadan al. O biraz zarar görmüş.
Şöyle 2 tane de süzme yoğurt aldık. Tarihlerine de bakmadan geçemeyeceğim. Bir tane krema alalım mı? 2 saattir bir şey fark ettik. Ben sadece böyle alıyorum, konuşuyorum ve atıyorum. Hem arabayı sürüyor Ege hem şeyi tutuyor.
Ne şartlarda olduğumu görün arkadaşlar.
Krema alacağım. İçim alalım. Tarihine bakalım. Valla 2 tane alabilir miyim? Şöyle 2 tane krema alıyorum. Makarnada, sotede falan filan çok kullanılıyor. Buraya bir daha girmemek için listeyi tekrar kontrol ediyorum. Ellerime bakın. Ellerime yakınlaştırır mısın? Buruştu ellerim. Soğuktan.
Benim morardı.
Ama dışarıya çıkınca çok güzel olacak.
O zaman bir an önce çıkmak <laughs> istiyorum.
Aşkım şifreni algılamıyor.
Nasıl şifremi algılamıyor?
Süzme yoğurt, garnitür, kahvaltılık harika peynirler var. Burayı çek. Ay isli peynir çok severim. Erzincan tulum peyniri. Şu da güzel bir şeye benziyor. Tam yağlı. Edam peynir. Edam alalım mı?
Fark etmez nasıl. Yani hangisini istiyorsan onu alalım.
Bir tane de şöyle edam peyniri alalım. Şimdi közlenmiş biber, közlenmiş patlıcan falan alacağım.
Bana pek güven vermiyor.
Çünkü baba ganuşa gerekiyor. Yani aslında kendim de közleyebilirim ama olur da yetiştiremezsem onu, çünkü soğutacaksın tek tek falan. Bence biz direkt közlenmiş alalım. Pratik olsun.
Burada neler var? Makarna yok. Makarna alalım.
Hemen.
Şöyle bir tane penne makarna alıyorum. Ginger cookie'lerimi süslemek için şey alacağım artık bir süs. Artık burada da yoksa kafayı yerim yani.
Sanırım yok.
Bir şey diyeyim mi? O adam boşa dememiş bulabiliyorsanız bulun dışarıda diye.
O kadar şey bir şey mi ya?
Koskocaman. Ha?
O kadar değerli bir şey mi ya bu? Tekrar gitti. Acaba bulabilecek mi?
Gözümden kaçmış olabilir. Yok. Artık pudra şekeriyle süsleyeceğiz kurabiyeleri. Yapacak bir şey yok. Şöyle tost ekmeği aldım. Bir tane de tahıllı alalım. Bir tane de tahıllı aldım. Bir de lavaş ekmeği alacağım. Şöyle lavaş ekmeği alıyorum. Şöyle grisini alacağız.
Hangisini istiyorsun?
Ununun alalım. Ya da bakayım. Şu da olabilir. Bunları da deneyebiliriz. Bunu alalım mı?
Olur.
Şöyle grisini aldık. Şurada da var bak. Organik diyor. Ha, zeytinyağlıymış bu da.
Olur. Daha güzel. Sana sorulmaması gereken bir soru.
Elma dilim patates alıyoruz. O çok büyük olmaz mı?
Küçüğü yok ki.
Eve gidince yapalım mı? Çok canım istedi şu an. Eve gidince hamburger yapalım mı?
Evet. Bu çok uyumlu, doğru bir karar.
Bence de. <laughs> Çok mutlu oldu şu anda.
Şu an açım çünkü.
Güzel bir hamburger.
Evet, şurada hamburger ekmeği alalım hemen.
Yanına güzel elma dilim patatesler. Evet.
O zaman çabuk olalım.
Sepetimizi almazlar inşallah. Ay çok heyecanlandım ve canım çok istedi. Ev hamburgeri gibisi yok ya. Ben valla en çok kendi yaptığım hamburgeri seviyorum.
Aldım bunu.
Şimdi ev hamburgeri deyince de etini kıymasını ben yapmıyorum bu arada arkadaşlar. Hazır alıyoruz da ama onu da yaparım. Ama şu anda böyle hazır yaparız yani. Hamburger ekmeği de aldık.
Evet, eti var mı? Et yok.
Sebze meyve kısmına geldik şimdi. Birkaç parça da buradan bir şeyler alacağız. O çok küçük olur.
Hepsi ortalama boyutta.
O zaman 2 tane alacağız.
Alalım.
Şunlar daha sanki iyi görünüyor. Ha, şurada var büyük. Tamam, bu yeter bence.
Tamam.
Brokoli, havuç alalım.
Havuç aldım. Kabak alacağım. Yine bir meze yapacağım. Böyle kabağı fırına vereceğim. İşte üstüne yoğurt, pul biber falan güzel oluyor. O yüzden kaç tane alsak? 2 tane yeter herhalde ya da yok az olabilir. 3 tane de kabak alalım. Aa, varmış şöyle. Şöyle 3 tane de kabak aldık. Bu da tamam. Hepsi tartılmış değil mi? Marul aldık.
Bu kartları gösteriyor.
Öyle mi?
Bunlar
Rus salatası için şöyle garnitür alıyorum. Şundan alayım hatta.
nohut alacaktım.
Nohut alacağım. Pilava koymak için. Haşlanmış nohut alıyorum. Pilava koyacağım çünkü tavuklu pilavda güzel oluyor. Şöyle arada lazım oluyor. Superfresh'in pizzaları da fena olmuyor. Şöyle bir tane de Superfresh'in pizzasını alıyorum. Ege diyor ki akşam yemeği olarak koyma ama önüme bunu diyor.
Kabul edemem.
<laughs> Soslar ve Ege. Ege'nin ilgi alanı da burası. Bak iyiymiş bunların fiyatı. Küçük ama gerçi. Önünden geçerken kokusuna dayanamadım. Canım böyle pastırmalı yumurta çekti. Teşekkür ederiz. Şöyle pastırma da aldık. Şeftalili fuiste aldım. Bir de meyve suyu alalım. Meyve suyu. Meyve suyu alacağım. Şöyle Cappy'nin şeftali olanını. En sevdiğim bu. Bir tane de Beypazarı soda alalım. Ege'nin en sevdiği kısım kokteylleri için şurup. Bir sürü var ama evde bizim. Dolap bunlarla dolu ve o kadar çok yer kaplıyorlar ki anlatamam size.
Özür dileriz ben ve şuruplarım.
Peros'un şöyle amber çiçeği sandal ağacı olan yumuşatıcısından alıyorum bir tane. Bunun kokusu çok güzel. Yakala.
Keşke atsaydım.
Bir tane Domestos alacağım. Hangisini alsam? Yeşil alayım. Tamamdır. Şöyle deodorant alacağım.
Çikolata da alacağım şöyle Milka'nın. Sütlü alacağım. 2 tane. Közlenmiş biber ve közlenmiş patlıcan alacaktık ama fiyatları o kadar pahalı ki. <laughs> Fiyatları görünce biz de kendimiz alıp kendimiz közleyelim dedik. Yani çünkü böyle 150 lira falan, hani birazcık da büyük bir kavanozdu. Belki küçük kavanozlara daha uygundur ama şöyle biber ve patlıcan aldım. Tamamdır, şimdi çıkıyoruz. Kasaya geldik.
Ne kadar çok gelmişiz ya.
Evet. Bu ne? Ha, diş kürdanı, diş ipi.
Şey işte, diş ipi.
Diş kürdanı.
Diş kürdanı.
<laughs> Ay bunu burada unutmayayım. Ve çıkıyoruz. Poşet almadık. Şöyle metroda kutular oluyor. Onlara koyduk. Ne kadar tuttu?
İşimiz bayağı uzun.
<laughs> Evet, bayağı uzun. Bakalım. Yakınlaştıramıyorum. 1542 tutmuş. Evet.
Ne oldu?
Yakınlaştırmadı seni. O kadar üşüdüm ki burada anlatamam size yani. Burnum akmaya başladı.
Kulaklarım doldu sanki.
Eve geldik ve hemen şöyle bir şeyler hazırladım çünkü çok açız. Şöyle hamburger yaptım. Şimdi yiyeceğiz.
Ben dayanamıyorum, çok üzgünüm.
Evet, afiyet olsun.
Bu arada cookie'leri göstermemiştim size. Şöyle pudra şekeri dökerek süsledik. Çünkü metroda süs bulamadık. Böyle de bir kavanozun içine koydum. Bu şekilde.
Saatlerdir edit yapıyordum bu arada. Bu yılki son videom olacak bu. Şimdi kapanışını da çekip hemen yüklemek istiyorum. Yarın sabah açacağım. Bu arada herkese mutlu yıllar diliyorum. Sevdiklerinizle nice güzel, sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllarınız olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Mutlu yıllar. Görüşürüz.